Arkadaşlar merhabalar. Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi L G S konularından olan zekat ve sadaka konulu videomuzda e, video serimize devam ediyoruz. L G S'ye yönelik ve sekizinci sınıflara yönelik. Daha önce birinci ünite konusu olan e, kader ve kaza, işte evrensel yasalar gibi konuları yapmıştık. Şimdi bununla bu konumuza devam ediyoruz. E, burada çeşitli şeyler göreceğiz, konular göreceğiz. Neler, hangi konuda işleyeceğiz? E, İslam'ın paylaşmaya ve yardımlaşmaya verdiği önem, e, bunlardan zekat, sadaka gibi konuları, infak gibi kavramları öğreneceğiz. E, ve nelerden zekat verilir? E, bunların bireysel ve toplumsal faydaları nelerdir? Bunları konuşacağız. Aynı zamanda e, Hazreti Şuayb'dan bahsedeceğiz. Özellikle bu toplumsal e, şeyle ilgili, ekonomiyle ilgili ve ticaretle ilgili konularda ve yine zekatla alakalı bir sure olan Maun suresinden biraz bahsedeceğiz. Hemen videomuza başladığımız zaman zekat ve sadaka ibadetinin İslam'ın yardımlaşmaya verdiği önemi vurgulayan bir ibadet türü olduğunu e, tabii ki biliyoruz. Bunun e, çeşitlerinden birisi de zekattır ve zekat zorunlu bir ibadettir. Fakat herkes için mi zorunludur? Tabii ki değil. Az sonra bunu göreceğiz ama öncelikle şöyle zekatın sözlük anlamına bir bakalım. E, sözlük anlamı çok fazla hani sorulmayacak, terim anlamı çıkacaktır sınavlarda muhtemelen ama sözlük anlamından da bizim dikkat etmemiz, vurgulamamız gereken yerler şunlar. Bakın, zekat çoğalmadır, berekettir aynı zamanda bu ve temizlenme anlamları daha çok ön plana çıkıyor. Gelişme gibi anlamlar çok fazla plana çıkmasa da işte kişi zekat verdiği zaman malı çoğalır, malı, malı bereketlenir, aynı zamanda temizlenir gibi bir anlam verebileceğiz. Ee, peki bunun terimsel olarak anlamı ne? Yani bizim daha çok bilmemiz gereken şey anlamı. Biliyorsunuz zekat İslam'ın beş şartından birisidir. Yani namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek gibi. Ee, zekat da e, herkese değil, dinen zengin sayılan Müslümanlara farzdır. Peki e, ne zaman verilir? Yılda bir defa verilir. Bakın, yılda bir kez verilir. Ve e, malların tamamı, yani kişinin kazancının tamamı, hayır, belli bir miktar. Bunların hepsini az sonra beraber göreceğiz. Kime verilir peki? Bakın, ihtiyaç sahiplerine verilir. Aslında bu tanım da zekatı tam olarak bize anlatılıyor. İslam beş şartından birisidir zekat. Aynı zamanda dinen zengin sayılan Müslümanların verdiği, yılda bir defa verdiği ve malının belli bir miktarını verdiği ve ihtiyaç sahiplerine verdiği nedir? Bir ibadet türüdür. Şimdi geçersek şöyle hemen buradan. Tabii ki İslam'da sadece zekatla sınırlandırılmaz yardımlaşmaya ve dayanışmaya yönelik ibadetler. Ne, ne vardır? Aynı zamanda e, elinden geldiğince kişilerin zengin olsun, fakir olsun, e, muhtaç olsun veya muhtaç olmasın, elinden geldiği kadar İslam'a göre yardımlaşmaya ve dayanışmaya yönelik faaliyetlerde bulunmasına ister İslam. E, peki bu konuyla alakalı bir kavramımız var. Nedir? Bu konuyla alakalı kavramımız infak kelimesidir. Bakın, zekat, sadaka deyince aklımıza bir de infak kavramı gelecek. İnfak, az sonra tanımını göreceğiz ama şimdiden söyleyelim. Allah yolunda kişinin malını harcamasıdır diyebiliriz özetle.
Devam ettiğimiz zaman şöyle sözlük anlamına bakarsak bakın harcama yapmaktır sözlük anlamı. Yine bize terim anlamı bizim için çok daha önemli. Terim olarak ise infak ne diyebiliriz? Müslümanın Allah'ın rızasını kazanmak için sahip olduğu mallardan Allah'ın yüce Allah'ın emrettiği harcama yapması, bağışta bulunmasıdır. Kime? İhtiyaç sahiplerine. Az sonra bunlar kimlere yapılır? İnfak kime yapılır? Nasıl yapılır? Zekat kimlere verilir? Nelerden verilir? Nasıl verilir? Tek tek konuşacağız. Şimdi baktığımız zaman bir de sadaka kavramımız var. Ee, sadaka kavramımız sözlük anlamı doğru söylemek ve verdiği sözünde durmaktır. Ama bizim için önemli olan terim anlamı şöyle yine bakarsak e, terim anlamına bir Müslümanın Allah'ın sevdiği sevgisini kazanmak amacıyla yaptığı hayırlı işlerin tamamı için kullanılır. Bu maddidir bazen, bazen manevidir diyebiliriz. Ee, İslam'ın Müslümanlara öğrettiği yine yardımlaşma türünden zekatın dışında, infakın dışında bir de sadaka kavramımız vardır diyebiliriz. Şimdi e, yavaş yavaş bu üçü arasındaki farklar nelerdir konuşursak, zekat bakın dikkat edin sadece zenginlere ait bir sorumluluktur. Dinen zengin sayılan Müslümanlara yönelik nedir? Bir sorumluluktur. Fakat infak ve sadaka ise bütün Müslümanları kapsar ve zorunlu değildir. Gönüllülüğe dayalıdır diyebiliriz. Devam edersek şöyle, kimler zekat vermelidir? Bakın en başta ne olacak? Akıl başında olacak. Yani akıl sağlığı yerinde olmayan insan e, zekat verebilir mi? Veremez. Kişi ergenlik çağına yani mükellefiyet e, dediğimiz sorumluluk yaşına gelmiş olacak. Aynı zamanda nisap miktarından fazla mala sahip olacak. Az sonra nisap miktarının ne olduğunu konuşacağız. E, ve kişi aynı zamanda Müslüman olacak tabii, onu söylememize gerek yok. Yani her zengin, akıllı, ergenlik çağına girmiş ve nisap miktarından fazla mala sahip yani zengin Müslüman ze- zekat vermekte mükelleftir. Bakın yani sorumludur. Kişinin tercihinde değildir, zorunludur. Kim? Zengin, akıllı, ergenlik çağına girmiş, nisap miktarından fazla mala sahip Müslüman. Devam edersek şimdi e, temel ihtiyaçlar kavramını zekatla beraber bilmemiz lazım. Çünkü az sonra e, nisap miktarını anlatırken bunu kullanacağız. Temel ihtiyaçlar nelerdir gençler? Tabii ki Müslümanın kendisi ve ailesinden başka, pardon kendisi ve ailesinden den bakmakla yükümlü olduğu kimselerin yeme, içme, barınma, giyinme, sağlık, eğitim, ulaşım gibi giderleridir. İşte zorunlu olan ihtiyaçlarıdır daha özetle söylememiz gerekirse. Mesela şöyle diyebiliriz. Kişinin ev bir ihtiyaçtır. Fakat yazlık bir ihtiyaç değildir, değil mi? İşte belki araba bir ihtiyaçtır ama ikinci bir araba ihtiyaç değildir. Veya hani lüks bir araba ihtiyaç değildir. Yani kişinin hayatın, hayatının devam ettirmesini gerektiren şeyler temel ihtiyaçlarıdır diyebiliriz. Ee, Temel ihtiyaçlar kapsamına giren malların zekatı verilmez. Mesela bir evin zekatı verilmez ama ikinci evin zekatı verilir mi? Kiradaki bir evin, evet, onun zekatı verilir. Daha da özetlememiz gerekirse. Şimdi e, küçükten şunu anlatalım. E, bir kimsenin zekat vermekle yükümlü olabilmesi için bazı şartlar vardır. Bu şartlar şunlardır. Bakın bunlar önemli. Birinci olarak e, zekat verecek kişi Müslüman olacak. Az önce ne demiştik? Akıl baliğ olacak falan da demiştik. İkinci olarak malını dilediği gibi kullanma ve harcama imkanı olanlar zekat verebilir. Yani özgür insanlar. Bakın hürriyetinden mah, mah, yani mahrum insanlar zekat vermekten sorumlu değildir. Üçüncüsü, zekat verecek kimsenin akıl ve ergenlik çağına girmiş olması gerekir. Şafii mezhebinin çok kafan karışmasın ama e, dinen zengin sayılan çocuklar da Şafii mezhebine göre velileri tarafından zekat verilmekte sorumludur. Dördüncü olarak az önce söyledik, temel ihtiyaçlarını karşıladıktan ve varsa borçlarını ödedikten sonra dinen belirlenen miktarda mala sahipse zengin sayılır. İşte bu dinen belirlenen miktar nisap miktarıdır gençler. Yaklaşık seksen gram civarında bir altın veya biraz daha fazla e, altın varsa kişi bütün temel ihtiyaçlarını karşılamış ve dinen belirlenen miktarda da mala sahipse bu kişi nedir? Zekat vermek yükümlüdür. Az sonra nelerden zekat verilir konuşurken bunu biraz daha hatırlatacağız. Ee, bu asgari miktarda nisap denir. Bakın bu asgari miktarda, yani nisap miktarı, yani zengin sayılır. Her malın nisap miktarı farklıdır. Az sonra bunları da konuşacağız. Zekat verilecek malın üzerinden bir yıl geçmesi gerekir ve zekat yılda bir verilir. Bakın e, bunu da az sonra konuşalım hemen. Nisap ne demektir? Tekrar nisabı anlatırsak zekat ve fıtır, fıtır sadakası e, verebilmek, hacca gidebilmek, kurban kesebilmek ve diğer bazı mali ibadetlerini yerine getirebilmek için Allah ve Resulü tarafından belirlenen mali yeterlik, yani mal varlığı ve zenginlik ölçüsüne nisap denir. Yani temel ihtiyaçlarını karşıladın, temel ihtiyaçlarının, ailenin de temel ihtiyaçlarını karşıladın. E, son, ondan sonra belli bir miktar para kaldı. İşte o miktarı ne diyoruz? Nisap miktarı diyoruz. E, bu sende bir yıl boyunca kalmışsa zengin sayılıyorsun ve o miktarın belli ölçüsünü zekat olarak veriyorsun. Mesela diyelim ki nelerden veriyoruz? Bakın zengin olan Müslümanlar e, zekatı ner, nereden, nelerden veriyor? Şimdi şöyle e, bunları çizmeyelim. Şöyle yapalım. Özellikle vurgulayalım. Bakın zengin olan her Müslüman veriyor. Kim veriyor? Bakın zekatı kim veriyor? Zengin olan her Müslüman. Nelerden veriliyor? Ne kadar veriliyor? Kimlere verilmelidir? Ee, öncelikle şu kimlere verilmelidir de okuyalım. Bakın zengin Müslüman zekatı kime veriyor? Yoksullar, düşkünler, borçlular, yolda kalmış yolcular, özgürlüğünü yitirmiş olanlar, kalbi İslam'a ısındırılmak istenilen, buna, bunlara müellefi kulüp diyoruz. Belki çıkarsa söyleyelim. Müellefi kulüp.
Allah yolunda çalışanlar, zekat memurları gibi veya mücahitler gibi, Allah yolunda savaşanlar gibi. Şimdi nelerden veriliyor? Bakalım hemen. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı gruba ayırmışız tabloda. Altın, gümüş, nakit para ve menkul değerler, yani borsada hisse senetleri ve ticaret malları gibi şeylerden kırkta bir oranında, yani yüzde iki buçuk civarında yıllık ne veriyor? Müslüman zekat veriyor. Mesela diyelim ki senin işte her şeyini karşıladın, dinen zengin sayılıyorsun. Temel ihtiyaçlarını karşıladın. Bir yıl boyunca işte kırk lira paran kaldı veya kırk lira değil mi? Hadi kırk bin lira paran kaldı kenarda. Bu kırk bin liranın bin lirasını zekat olarak kime vermek zorundasın? Yoksul, düşkün, borçlu, yolda kalmış bir kişiye vermek zorundasın dinen. Diyelim ki koyunun ve keçin var. Temel ihtiyaçlarını karşıladın. kırk tane de neyin kaldı? Koyunun var. Ee, bir yılda onun bir tanesini kırk ile yüz yirmi arasında koyunun varsa bir tanesini zekat olarak ihtiyaç sahiplerine vermek zorundasın. Peki yüz yirmi bir ile iki yüz arasında koyunun var. Ondan da iki tane koyun vermen gerekiyor. Sığır ve mandaya gelirsek, sığır ve mandada otuz tane varsa bunun bir tanesini zekat olarak vermen lazım. Ee, peki otuzdan kırka kadar bir tane verirken iki yaşında buzağı veriyorsun. Bakın otuzdan kırka kadar. kırk birden elli dokuza kadar ise bir tane üç yaşına basmış buzağı, yani e, büyükbaş hayvan veriyorsun. Devede her beş deve için bir koyun veya keçi zekat olarak veriyorsun. E, on tane deven var. O zaman iki tane koyun veya iki tane keçi veriyorsun. Toprak ürünlerinde e, bütün ihtiyaçlarını karşıladığın ürünlerden yüzde onunu veya onda birini de diyebiliriz buna. bir bölü onunu da diyebiliriz. Ne yapıyorsun? İhtiyaç sahiplerine veriyorsun. Bütün ihtiyaçlarını karşıladın. İşte ne yaptın? yüz kilo buğday kaldı sana. yüz kilo buğdayın on kilo buğdayını ihtiyaç sahiplerine vermelisin. Veya işte bin kilo kaldı. Onun onda biri ne yapar veya yüzde on ne yapar? bin kilonun yüz kilosunu ihtiyaç sahiplerine vermelisin. Madenlerden ise beşte bir oranında, yani yüzde yirmi oranında ihtiyaç sahiplerine vermelisin diyebiliriz. Şimdi burayı geçersek, e, zekatlarda gençler dikkat edilecek husus sınavlarda çıkarsa önemli olan nedir? Zekatı verirken incitmeden ve ihtiyaç sahiplerinin onurlarını kırmadan e, zekatı vermektir. Ve zekat ne yapar? Malı arttırır, bereketlendirir. Zaten zekatın kelime anlamında da bunu konuşmuştuk. E, yani Resulullah'ın hadis-i şerifinden yola çıkarsak sağ elinizin verdiğini sol eli, o eliniz ne yapacak bilmeyecek diyebiliriz. Ve yeni bir e, tekrar vurgulamamız gereken bir şey, zekat yılda bir kez verilir. Genellikle de Ramazan aylarında verilir.
E şimdi sadaka kapsamlı bir ibadettir. Az önce sadakayı da biraz e, konuştuk. Herkes imkanına göre sadaka verir. Bazen gülümsemek bile bir sadakadır. Veya bir yaşlıyı, bakın resimde de gösterilmiş. Nedir? Karşıdan karşıya geçirmek bir sadakadır. Bir kediyi sevmek sadakadır. Bir ağaç dikmek sadakadır. Veya işte Afrika'da bir suyu kuyusu açtırmak nedir? Bir sadakadır diyebiliriz. Zenginler çok büyük yardım yaparlar ama fakir ihtiyaç sahibi insan da ne yapabilir? Küçük de olsa işte bir ekmeğini bölüşür, bir selam verir. Yoldaki bir taşı kaldırmak da, eziyet verici bir şeyi kaldırmak da Resulullah'ın hadis-i şerifine göre yine bir nedir? Sadakadır diyebiliriz. Ee, şimdi devam edersek fıtır dediğimiz bir sadaka türümüz var. Kelime anlamı e, çok önemli değil ama bizim terim anlamı üzerine odaklanalım. Kelime anlamında işte e, yaratılış gibi bir anlam var. Ramazan'ın sona ermesi ve iftar vakti orucun açılması gibi anlamlar da geliyor. Fakat bize şu terim anlamı çok daha önemli. Terim anlamı Allah'ın bize bahşettiği e, nimetlerin bir şükrü olarak işte özellikle Ramazan ayında Ramazan sadakası da diyebilirsiniz yani buna aklınıza kalması için. Oruçluyken istemeden yaptığımız kusurlu davranışlarımızın bir özrü olarak ihtiyaç sahibi bir insanın bir günlük yemek ihtiyacını gidermektir. Şimdi e, bu yine sadaka, fıtır da sadaka türlerinden bir e, kavramdır. Ülkemizde aynı zamanda bu fıtır sadakası fitre olarak da ne yapar? Bilinir. Bu fitre kavramı ve miktarı her yıl Diyanet tarafından ne yapar? Ölçüsü ne kadar olacağı miktarı belirlenir. Ve bayram namazı, bakın fıtır sadakası bayram namazı vaktine kadar, Ramazan bayramında bayram namazı vaktine kadar ne yapılmalıdır? Verilmelidir. Ee, bu fıtır sadakası nisap miktarı yani zengin sayılan Müslüman için vaciptir. Farz değildir. Yapmasan günaha girmezsin. Ee, ama işte normal her insan için de sünnettir. İhtiyaç sahibi olan da ne yapabilir? Fıtır sadakası verebilir, verebilir diyebiliriz. E, miktarı veren kişinin bakın bir günlük yemek masrafı kadardır. Diyelim ki sen bir günlük yemek miktarı ne kadar? elli lira. elli lira vereceksin. Diğeri on liralık yemekle doyuyor bir günde. O on lira verecek. Ee, ihtiyaç sahibi bir kişinin yani kendi yemek miktarı kadar verebilir. Ee, fıtır sadakası zekat verebilecek durumda olanlara verilir mi? Verilir. Ama daha çok ihtiyaç sahibine verilirse daha güzeldir diyebiliriz. E, fit, bakın Diyanet İşleri Başkanlığı bunun her yıl miktarını belirler ve en başta akrabalardan zekatta, sadakada, fıtırda akrabalar, sonra komşular, sonra ihtiyacı olduğunu bildiğimiz kimseleri e, öncelikli olarak vermemiz gerekmektedir.
ve Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından belirlendiğini söylemiştim. Şimdi bunun yani zekat ve sadakanın bireysel ve toplumsal faydaları nelerdir? E, Tabii ki İslam açısından bu ibadetler önemlidir. Bireysel ve toplumsal birçok faydaları vardır. Ne diyebiliriz? Ee, zenginlerin ihtiyaç sahiplerini düşünmeyi ve kollamayı öğretir zenginlere. Yani, yani onların yerine kendilerini koymayı öğretir. Empati yapmayı öğretir. E, yoksullar kendilerini yalnız hissetmezler. Bakın diyebiliriz. Ve e, yardım yapan kişilere karşı bir sevgi oluşturdukları için toplumsal bütünleşme de olur aslında. Birlik, beraberlik de e, ne yapar? Bu şekilde ortaya çıkar diyebiliriz. Devam ettiğimizde e, sosyal adaletsizlik günümüzde çok yaygın. Zekat ve sadaka gibi ibadetler sosyal adaletsizliği de engeller diyebiliriz. E, ve yeni bir kavramımız var. Bu da önemli. Sadakayı cariye. Bakın sadakayı cariye. Ne demek sadakayı cariye? İnsanın ölümünden sonra da sevabını devam eden sadakadır. Yani kişi öldü gitti e, ama öyle bir sadaka yaptı ki öldükten sonra o sadaka işlemeye devam ediyor. Yani amel defteri kapanmıyor. E, hayırlı işlerdir bu işler. Mesela nedir? Yol yapmak, çeşme yapmak, arkasında hayırlı bir evlat bırakmak, insanların faydalandığı eserler bırakmak hepsi biraz sadakayı cariyedir. Mesela ağaç bırakmak bir sadakayı cariyedir. Sen öldün gittin ama ağaç meyve vermeye devam ettikçe amel defterine ne yapılıyor bu? Ee, yazılmaya devam ediliyor sevap olarak. Resulullah'ın hadisinde diyor ki kişi ölünce üç şey dışında ameli kesilir. Sadakayı cariye bakın. Faydası kesintisiz sürüp giden sadaka, kendisinden faydalanılan ilim ve kendisine dua eden hayırlı bir evlat. Gördüğün gibi kişi ölüp gittikten sonra da bunlar ne yapılıyor? Kişinin sevap hanesine yazılmaya devam ediliyor. Şimdi Şuayb peygamberden biraz bahsedersek bu sadaka ve şeyle alakalı, zekatla alakalı e, tebliğ dediğimiz bir mücadele, yani Allah'ın vahyini bildirmekte peygamberler e, sorumlu olduğu gibi Şuayb peygamber de sorumluydu. E, ve bu dönemde Şuayb peygamber Medyen dediğimiz bir kavme gönderildi. Medyen kavmi ticarette uğraşan e, ve e, ticaret yolları üzerinde kurulmuş bir şehirdi. Ekonomik ve ticari faaliyetlerde bulunuyordu Medyenliler ve e, birçok konuda da Allah'a kulluk etmeyi unutmuşlardı. E, ticaret yaparken de haksız kazanç yapıyorlar, ölçüde tartıda hilede hileye başvuruyorlardı. Yani adaletsizlik yapıyorlardı. E, ve Şuayb peygamber bunları uyarmıştı Allah'ın kendisine bildirdiği vahiy ile. Fakat e, ne yaptılar? Dürüst alışverişe e, çağırırken Hazreti Şuayb, Hazreti Şuayb'ı dinlemediler ve e, menfaatlerine zarar geleceğini düşündüğü için hem onu dinlemediler hem de onun davetini kabul edenlere karşı ne yaptılar? Propaganda yaptılar negatif yönde. İnanmaması için başkalarında çaba sarf ettiler diyebiliriz. E, Ve bu yüzden Allah Medyen kavmini cezalandırdı ve Şuayb peygamber ve beraberinde olanları da kurtardı Allah diyebiliriz. E, bu şekilde zekat olsaydı, sadaka verseler, dürüst ticaret yapsalardı Allah onları cezalandırmazdı diyebiliriz. Ve geçelim yine e, Maun suresi. Bu da zekatla alakalı bir sure. Mekke'de inmiştir. Bakın, yardım ve zekat demektir. Maun yardım ve zekat demektir. Bu önemli, konumuzla alakalı. Yani zekatla alakalı sure deyince aklına Maun suresi gelecek. Allah'ın nimetleri ve birçok şey tanıtılıyor. Hemen anlamına geçersek şöyle. Zaten Arapçasını biliyorsun. Erayetellezi yükezü bittin fezelikelezi yedu'ul yetim ve la yahuddu ala ta'amil miskin feveylül lil musallin ellezînehum an salatihim sahun ellezînehum yuraun ve yemneûnel maun. Anlamına bakarsak okunuşunu zaten e, demin yaptık. Hemen anlamına geçelim. Anlamında diyor ki Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla, yani Bismillahirrahmanirrahim. Eraeytellezi yükezü bittin, yani gördün mü o hesap ve ceza gününü yalanlayan kişiyi? Fezâlikelezî yed'ul yetim ve lâ yahuddu alâ ta'amil miskin. Yani kişi, işte o yetimi itip kakar, yoksula yedirmeyi, özendirmeyi, özendirmeyen kimsedir. Feveylül lil musallin. O namaz kılanlara ki yazıklar olsun. Ha, nasıl şekilde namaz kılanlara? Ellezînehum an salatihim sâhun. Onlar namazlarını ciddiye almazlar. Ve yemneûnel maun. Ve e, gösteriş içerisindedirler. Pardon. Ve yemneûnel maun. Ufacık bir yardım bile engel olurlar. Engel olurlar. Yani e, zekata, sadaka gibi şeylere. Şimdi e, bu konudaki birkaç sorumuzu yaparsak zekat ne demektir? E, işte mallarda çoğalma ve e, nisap miktarı mala sahip Müslümanın ne yapması? E, mal ihtiyaç sahiplerine belli miktarının yılda bir vermesidir diyebiliriz. Hangi mallardan zekat verilir? Az önce onu konuştuk. Mesela neydendi? Büyükbaş hayvan, küçükbaş hayvan, e, tarla mahsullerinden, nakit para ve altın gibi şeylerden ve madenlerden zekat verilebiliyordu. Neyden verilmez dersek mesela işte e, fakir bir insanın zekat vermesi uygun değildir diyebiliriz. Nisap miktarı ne demekti? Onu da söylemiştik. E, temel ihtiyaçlarını karşılayan Müslümanın, Müslüman bir insanın e, arta kalan ve zengin sayılabilecek miktardaki, nisap miktarı dediğimiz miktardaki parasının belli bir oranını vermesidir. Hazreti Şuayb kıssasında az önce anlattık Medyen kavmine geldiğini ve Medyen kavminin e, alışverişte hilecilik ve e, üçkağıtçılık yaptığını anlatmıştık. Maun suresinde verilen mesajları da az önce ne yapmıştık? Bahsetmiştik. Şimdi şıklı sorulara geçersek ne diyor? İslam'ın beş şartından birisidir. Dinen zengin sayılan Müslümanların yılda bir kez mallarının belli miktarını ihtiyaç sahiplerine vermelerine denir. Bu hangi ibadettir? Hac değil, oruç değil. Tabii ki nedir? E, zekat diyebiliriz.
Hemen ikinci soruya geçersek aşağıdakilerden hangisi zekat verilecek kimselerden değildir? Yoksullar, borçlular, yolcular, zekat toplayan memurlar. Bakın burada kafan karışabilir. E, doğru cevabımız C olmalı. E, yolcular değil de ne deseydi bu kime zekat verilebilirdi? Bakarsak şöyle yazalım olmazsa. Yolcular değil ama e, yolda kalmışlar diyebiliriz. Bakın yolda kalmışlara, yani zor durumda kalmış, yolda kalmışlara zekat verilir. Ama her yolcuya zekat verilir mi? Tabii ki verilmez. Adam zengindir ama yolda kalmış, ihtiyacını giderememiş, yani parası yok, artık yolda kalmış, ona zekat verilir. Üçten devam edersek fıtır sadakası ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Türkiye'de fıtır sadakasına aynı zamanda ne diyorduk biz? Fitre diyebiliyorduk. Ee, bu sadaka zekat çeşitlerinden birisidir. Yaratılışın, yaratılış Ramazan'ın sona ermesi gibi anlamlara gelmektedir. Bunu yapmıştık. B doğru. Oruçluyken istemeden yaptığımız davranışlarımızın bir özrü gibi verilir. Bu da doğru. Ülkemizde daha çok fitre olarak bilinir. Bu da doğru. Kişinin ne demiştik aynı zamanda? Bir günlük yemek miktarını, yiyecek miktarını vermesidir. Ama zekat çeşitlerinden birisi midir? Değil. Bu sadaka çeşitlerinden birisidir. Fıtır veya fitre sadakası. Dörtte devam edersek hakkında bilgi verilen peygamber hangisidir? Medyen halkına gönderilmiş bir peygamberdi. Ee, bunu az önce anlattık. Medyen halkına kim gönderilmişti? Tabii ki Hazreti Şuayb diyebiliriz. Hemen beşe geçelim ve son sorumuz bu gençler. Müslümanın Allah'ın rızasını kazanmak için sahip olduğu mallardan Yüce Allah'ın emrettiği harcama yapması, bağışta bulunması tanımı verilen kavram nedir? Tabii ki az önce yapmıştık bunu. Nedir? İnfak, yani infak kavramıdır. Bu şekilde e, zekat ve sadaka ile ilgili ve e, Maun suresi ve Şuayb peygamberle Medyen halkı ile alakalı videomuzu tamamladık. L G S sınavında inşallah yardımcı olmuştur. Aynı zamanda arzu ederseniz, talep gelirse yorumlar kısmında belirtirseniz belli bir süre sonra test olarak da sorularını atmaya çalışırız. Kendinize iyi bakın. Kanalımızda birçok video bulabilirsiniz. Bunu unutmayın. Ee, abone olabilirsen, olmak istersen abone olabilirsin. Arkadaşlarınla sosyal medyada, e, sınıfında, okulunda paylaşırsan da seviniriz. Kendine iyi bak. L G S sınavında, yazılılarında, hayatında başarılar. Selametle kal.